Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Ferhan Yaman. Bugün sizlerle birlikte Mecool'un km2 Plus Deluxe versiyon Android TV'sini inceleyeceğiz. İlk önce kutumuzun üst yüzeylerinde neler yazıyor, neler var onlara bakalım. Ama bunlara bakmadan önce arkadaşlar kanalıma abone olup beni desteklerseniz sevinirim. Şimdi cihazımıza geçebiliriz. İlk önce kutumuza bir bakalım. Neler var üstünde, neler gösteriyor bize. Cihazımız Mecool'un km2 Plus Deluxe versiyonu, 4 GB RAM, 32 GB'lık depolama alanı var. Yan yüzeyinde YouTube Prime Video, 4K Ultra HDR içerikleri, Dolby Vision desteğini görebiliyoruz arkadaşlar. Arka tarafına geçecek olursak arka tarafı da bu şekilde. Hemen öteki yanına geçelim, neler varmış. 1000 megabitlik internet portunun olduğu Wi-Fi 6, sesli asistan ve Amlogic'in 905 X4J chipsetinin içinde olduğunu görebiliyoruz. Buraları boş, herhangi bir şey yazmamışlar. Şimdi cihazımızı açalım. İçinde neler var bir görelim. İçinde bir tane kullanım kılavuzu çıkıyor ve cihazımız bizi karşılıyor. Hemen cihazımızı elimize alalım. Şöyle beyaz bir cihaz. Şuradan jelatini var. Jelatini çıkaralım. Cihazımızın ön yüzeyinde 3 tane bildirim ledi bulunuyor arkadaşlar. Bu yüzeyinde herhangi bir şey yok. Bu yüzeyinde güç girişi, lamba bağlantısı, HDMI çıkışı, AV portu girişi, optik ses çıkışı ve uzaktan kumanda göz girişi var. Bu tarafta 2 tane USB 2 portu, bir tane micro SD portu var. Şurada da reset butonu bulunuyor. Cihazımız sade, güzel, gayet hoş bir cihaz. TRT bandrolümüz var arka tarafta ve ısınmasını engellemek için arka tarafında da bol miktarda hava deliği var. Cihazımız bu şekilde. Şimdi yan tarafa koyalım bunu. Kutunun içinden başka neler çıkıyor ona bir bakalım. Kutumuzun içinden bir tane HDMI kablo çıkıyor. 12 volt 1 amperlik bir tane adaptör çıkıyor. Kumandamızda bildiğimiz büyük boy kumanda. Alt tarafında kısa yol tuşları var. Bu tuşları değiştirebiliyoruz. Cihazımıza geçtikten sonra bunların nasıl değiştirileceğini de göstereyim size. Şimdi isterseniz cihazımızı kurmaya geçelim. HDMI kablosunu takıyorum. HDMI kablosunu taktım. Şimdi cihazımızın güç adaptörünü takıyorum arkadaşlar. İlk açılışını bir görelim. İlk açılışı güç takıldığında bu şekilde. Şimdi ekranımıza geçelim. Kuruluma geçmeden önce arkadaşlar cihazın içinden pil çıkmadığını belirteyim. 2 adet ince pil kullanacağınız bilginiz olsun. Şimdi kumandamızı tanıttıktan sonra dil seçenekleri geliyor. Türkçeyi seçtik. Arkadaşlar kusura bakmayın, bende harici kayıt cihazı olmadığı için bu türlü çekiyorum. Bunu atla diyelim. Buradan internetimize bağlanıyoruz. İnternetimize bağlandıktan sonra güncelleme varmış. Şu anda güncellemeyi indiriyor cihaz. İndirme başladı şu anda. Cihaz bir kere kapanıp açıldı. Bize bu ekrana geldi. Şimdi oturumu aç diyelim. Buraya e-posta adresimizi gireceğiz. Hizmet şartlarını da kabul ediyoruz. Konumu göndermesin. Kapat. Bunları da göndermesin. Kabul et diyelim. Sesli asistan olduğunu söylemiştim. Google Asistan olarak var burada. Google Asistan'a izin veriyorum. Şöyle bir tanıtım çıktı.
Ve cihazımız açıldı. Cihazı fişten sökelim. Bakalım kaç saniyede açılıyor cihazımız. Şimdi cihazımızı fişten söküyoruz. Cihazımızı fişten söktük ve elektriğe taktık. Açıldı. Buradan uygulamalara gelerek arkadaşlar, daha önce dediğim gibi kumandanın en alttaki 4 tuşu kendi isteğimize göre düzenleyebiliyoruz. App Key var. Buraya basıyoruz. Burada kumandamızın alt tarafındaki 4 tane tuşu özelleştirebiliyoruz. Burayı kendimize göre ayarlayabiliyoruz. Hangi kısa yolları atamak istiyorsanız buralara onları ayarlayabiliyorsunuz. Yine uygulamalara girerek bu yukarıdaki bölümden Android TV'nin uygulamalarını indirebilirsiniz. Şimdi cihazımızın yeni güncellemesi geldi arkadaşlar. Ekran komple değişti. Bu şekle geldi ekran. Şu şekilde oldu. Ana ekran oldu. Buraya alışveriş simgesi geldi. Burada da uygulama ekranları var. Şimdi iData ile başlayalım arkadaşlar. Cihazımızın üreticisi Skyworth Digital. 4 GB RAM, 32 GB'lık saklama alanına sahip. İşlemcisi Amlogic'in S905X4 işlemcisini kullanıyor. 4 çekirdekli bir işlemci. Ekran yongamız Mali G31 ekran yongamız var. Wi-Fi 6 desteğimiz var. Android 11 sürümüyle geliyor cihazımız. Bunun üstüne Dolby Vision ve Dolby Atmos desteği de bulunuyor cihazımızın. Hemen lisanslarına bakalım. DRM infomuza bakalım. Cihazımız L1 sertifikalı. Yani cihazımız Netflix, Amazon, Disney Plus gibi uygulamalarda 4K desteğini verebiliyor bize. Şimdi isterseniz bir de hız testi yapalım. Şu andaki Wi-Fi'deki hız testi. Benim cihazım Wi-Fi 6 değil arkadaşlar, Wi-Fi 5. Bakalım sonuçları ne olacak? Wi-Fi hızları bu şekilde. Şimdi bir de kablomuzu takalım. Kablomuzda ne hız alacağız? Ona bir bakalım. Şimdi de kablolu hız testini yapıyoruz. Kablolu da hız testimiz bitti. Hızlarımız bu şekilde. Gigabit bağlantı hızını bize karşılıyor. Cihazımıza isterseniz klavye ve mouse bağlayabiliyorsunuz. Şu şekilde mouse çıkıyor. Burada da klavyeden istediğiniz bir şey yazabilirsiniz. Mouse bağlıyken mouse'la buradaki tuşları tıklayamıyorsunuz. Kumanda üzerinden kontrol etmeniz gerekiyor. Şu şekilde.
Ya da klavyeden yazmanız gerekiyor. Kumandamıza bastığımız zaman şu şekilde bir ışık yanıyor. Şimdi isterseniz bir de sesli komut sistemini deneyelim. Mikrofon tuşuna bastıktan sonra en alt tarafta Google'un simgesi çıkacak. Basıyorum. Ferhan Yaman diye söylediğimizi rahat bir şekilde anlıyor ve videolarımızı karşımıza getiriyor. Şimdi arkadaşlar cihazın üzerindeki bildirim ledlerine bir bakalım. Mavi yanan bildirim ledi güç ışığı anlamında. Cihazı kapatabiliyoruz. Cihaza uzun süre bastığımızda cihazda kapatmak istiyor musunuz diye bir soru soruyor. Buna tamam diyoruz ve cihazımızda kırmızı ışık yanıyor. Cihazımız kapanmış oluyor. Tekrardan açma kapama düğmesine bastığımızda mavi ışıkla beraber cihazımız açılmaya başlıyor. Cihazımız açıldıktan sonra Wi-Fi ışığı yanıyor. Wi-Fi'ye bağlandığını ya da Ethernet bağladıysanız Ethernet'e bağlandığını gösteriyor. En sondaki ışık ise kumandaya bastığınızdaki işaret. Cihazımızda şunu diyebilirdik arkadaşlar. Cihazımız USB 3 portlara sahip olsaydı iyi olurdu. Ama iki tane USB 2 portumuz var cihazımızın üzerinde. İki günden beri şu anda kullanıyorum. Herhangi bir sorun çıkarmadı. İlk açılışta sadece güncellemede Wi-Fi'de bir sorun çıkarmıştı. Ama şu anda ikinci günün kullanımında da herhangi bir sıkıntı çıkarmadı. Wi-Fi'si düzgün çalışıyor. Bunu da söyledikten sonra videomuzun sonuna geldik arkadaşlar. Mecool km2 Plus Deluxe versiyon Android TV'mizin anlatımı bu kadardı. Herhangi bir sorunuz olduğunda yorumlar kısmından bana yazabilirsiniz. Elimden geldiğince cevaplamaya çalışacağım. Videoyu beğenip kanalıma abone olursanız sevinirim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.